Arkadaşlar erkek çocuğu için bu şekilde değişik bir ata yeleği çalışması yaptık. Efe yeleği de diyebilirsiniz. Hazır bir mağazada gördüğüm erkek bebeği yeleğiydi arkadaşlar. Kumaştandı. Ben bunu örgüye sayılarını oluşturdum. Bu şekilde yaptım. Hemen arkasını çevireyim size. Bakın gerçekten çok beğendim. Bakın şöyle arkasına büzgüler yaptık. Bu şekilde yırtmaç. Böyle yanlarına bantlar yaptık. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sadece haroşa örgüden. Bakın şöyle cici cici düğmeler diktik. Bundan sonraki videoda bunun papyonu da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok beğendim. Bir sonraki videomda papyonu izleyebilirsiniz. Bu şekilde yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar yeleğimize başladık. Hemen anlatımına geçiyoruz. Şimdi öncelikle ipim arkadaşlar Nako'nun Elite Baby'si. Hemen renk nosunu söylüyorum. 21353 kırçıllı bir ip arkadaşlar. Çok yumuşak ve güzel, bebekler için uygun bir ip. Şimdi 4 numara şişimiz ile öreceğiz. Ve şişime 5 ilmek atıyorum. Bakın bir önünü hazırladım arkadaşlar. Size fikir olsun diye. Böyle devrik yaka olacak, ceket yaka olacak. Bakın bir şekilde artırdık. Daha sonra biraz daha artırdık. Sadece haroşa. Yani bakın şu ucu da bildiğiniz gördüğünüz ata yeleklerinden değil. Bu modeli ben bir hazır kumaş olan da gördüm ve örgüye dökmek istedim. Hemen 2 örgümüze başlayalım. 3 4 5 tane başladım. Hemen. Şimdi bu sırayı bir örelim.
İlk ilmeğimi ördüm. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şu başladığımız yere sıkıştırdım. Şimdi sağdan ve soldan gizli artırma yapacağım. Bir ilmeğimi boşaldım. Bir tane gizli artırdım. Bakın tekrar bu tarafta bir ilmeğim kaldı. Bir gizli artırma daha yaptım. Dönüşlerde artırdıklarımızı örüyoruz. Şimdi artırdığım bu sırayı 5'ti 7 oldu arkadaşlar. Bu şekilde sayarak da yapabiliriz. Evet, bu sırayı ördüm. Tekrar artırma yapıyorum. Bir ilmeğimi boşaldım. Bir gizli artırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırdım. Baştakini ördüm. Bu sırayı tekrar örüyorum. Şimdi arkadaşlar şişimizde bir 19 ilmek olana kadar artırma işlemimizi yapıp tamamlayalım. Şimdi 19 tane artırma işlemimiz bitti. Bakın bu şekilde bir üçgen elde ettik. Şimdi arkadaşlar bir tarafı sağdan bir tarafı soldan artıracağız. Şimdi bakın biz bu tarafı ördüğümüz için buradan 1 1 1 diye artıracağız. Şimdi bu tarafa gelince hemen bir o tarafa gelelim. Bakın bu tarafa geldik. Şimdi 3 tane arttırıyorum. 1, 2, 3 tane arttırdım. Bakın bu şekilde kavisli olsun diye arkadaşlar birdenbire arttırmıyoruz. Bakın burası birdenbire, yani 1 1 1 arttırıyoruz. Burası şimdi 3 3 arttıracağız. Biraz böyle kavisli dursun diye. Hemen başa gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada bir ilmek kalıyor. Tekrar buradan bir gizli artırma yapıyorum. Yani buradaki artırmalarım devam ediyor şu an. Şimdi tekrar diğer başa gidelim. Evet, şimdi burada yine 3 tane artırma yapacağım. 1, 2, 3 tane daha artırdım. Diğer tarafı da örerken diğer taraftan arttırıyoruz arkadaşlar. Yönlerini şaşırmadan, ben size kolaylık olsun diye, kolay değil çünkü hazır bir şeyden çıkartıyorum. Sayısını oturtturmaya ona göre uğraşıyorum arkadaşlar. Ve tekrar buradan bir ilmeğim kaldı. Bir gizli artırma. Ve tekrar diğer başa gidiyorum. Evet, tekrar bir 3 tane daha yapıyorum buraya. 1, 2, 3.
Bakın bir tane daha artırdım. Tekrar diğer başa gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bakın 3, 3, 3 artırmıştık. Bir tane daha arttırıyorum. Ve başka bu tarafta kavisli olan tarafta başka artırma yapmayacağım. Buradaki artırmama devam ediyorum. Bu kavisli olan yerde son artırmamızı yaptık. Evet, şimdi buradaki artırmam devam ediyor. Bakın bir tane daha artırdım. Burada videoyu kesmedim arkadaşlar. Tamamını sizlerle birlikte yapıyorum şu anda. Aynen gördüğüm gibi uygulayabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Siz kendinize göre eksiltip çoğaltabilirsiniz. Yetişkinlere bile olabilir açıkçası. Şimdi bakın bu kavisli olan yere artık artırmadan ilerliyorum. Bakın artırma yapmadım, döndüm. Burası kol kesimi gelene kadar ilerleyecek. Şimdi belli bir ilmekte burayı da artırmayı bırakacağız arkadaşlar. Hemen ilmek sayısını da sayacağım size.
Evet, şimdi bir tane daha arttırıyorum. Bir sayarak yapalım arkadaşlar. İlmeğimiz kaç oldu? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 34. Evet arkadaşlar, bu tarafta da artık artırma yapmayacağız. Önümüz 34 ilmek oldu arkadaşlar. Bakın buradaki dik çıkıntıyı görüyoruz. Burası kavisli, burası dik. Şimdi 34 ilmeğimiz oldu. Birkaç sıra, birkaç diş örüp düğme deliği koyacağız. Ön kısmında. Haroşamızı birkaç sıra ilerletelim. Evet arkadaşlar, şimdi artırma bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 diş haroşa ördük. İlk düğme deliğimizi koyacağız arkadaşlar. 3 tane düğme deliği koymayı düşünüyorum. Şimdi bakın düğme deliği tarafımda 2, 4, 5. Ben genelde bir arttırıp bir keserek bebek düğme iliklerini yaparım. Ama bunu farklı olmasını istiyorum. Yatay bir düğme iliği koyacağım arkadaşlar. Şimdi 5 ilmeğimiz vardı. 1, 2 tane kesiyorum. Bakın kestiğim yere geldim. Buraya 2 tane ilmek eksilttiğim için 1, 2 tane gizli artırma yaptım. Bu farklı bir düğme iliği arkadaşlar. Yatay görünecek. Şimdi yoluma devam ediyorum.
Sadece gördüğünüz gibi örgümüz haroşadan ibaret arkadaşlar. Tekniklerini de zaten size anlatıyorum. Bu mantıkla her şeyi de yapabilirsiniz. Asıl olan teknik. Tekniğini bildiğiniz zaman hazır olan her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın artırdığımız yere geldik. Artırdıklarımda normal haroşamı örüyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın yatay bir düğme deliğimiz oldu. Şimdi kol kesimi yeri gelene kadar bakın şu artırma bittiği yerden, şu kavisli olan yerden sayıyorum size. Hemen kaç sıra oluyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37 diş olana kadar haroşamızı örüp ilerletelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk düğme deliğinden sonra bakın 2, 4, 6, 8, 10, 11 diş daha ördüm. Şimdi ikinci düğme deliğimi koyuyorum. 1, 2 tane kesiyorum. 5 ilmek kalıyordu orada. Ve daha sonra kestiğim 2 ilmeğin yerine 2 tane gizli artırıyorum. 1, 2. Şimdi 11 sıra sonra, 11 diş sonra bir düğme deliği daha koyacağız arkadaşlar. Kol kesimi gelene kadar haroşamızı bu şekilde örüp hazırlayalım.